Einstein'ın bir teorisi var. Zaman görecelidir. Kendisi haklı. Her saat belki günün sonunda aynı saati gösterir ama bize yaşattığı deneyim biraz farklı. Ne demek mi istiyorum? Gelin şu videoya bir göz atalım. Şimdi sol üst köşede gördüğümüz saniye kolu saniyede bir tık atıyor. Bu standart bir pilli saate ait. Onun hemen sağında, yani orta üstte gördüğümüz mekanizma ise eski tip kurmalı bir mekanizmaya ait. Bu saniye kolu saniyede 4 tık atıyor. Sağ üst köşede gördüğümüz mekanizma ise bugün endüstri standardı olarak kabul edilen saniyede 6, saatte 21.600 vuruşa sahip bir otomatik mekanizma. Sol alt köşede Bulova'nın bir mekanizması var. Bu saniyede 8 tik atan bir mekanizma. Saatte tam 28.800 tik atıyor. Orta altta gördüğümüz mekanizma ise Grand Seiko'nun 36.000 vuruşlu saatte ve saniyede 10 vuruşlu bir mekanizması. Oldukça akıcı bir mekanizma. Sağ alt köşede gördüğümüz mekanizma ise Bulova'nın Precisionist mekanizması. Bu mekanizmayı Miyota üretiyor Citizen adına. Bu mekanizma saniyede 16 tik, saatte tam 57.600 vuruşa sahip bir mekanizma. Bu yüzden inanılmaz akıcı. Evet, günün sonunda aynı saati gösteriyor ama bize yaşattığı deneyim gerçekten tadına varılmaz bir deneyim. Gelin birlikte bugünün konusu olan Jet Star modelini inceleyelim. Beklemede kalın. Şimdi Bulova'nın kutusu karşımızda. Bu kartonu şöyle ayırdığımız zaman karşımıza asıl kutu çıkacak. Kutunun şöyle yan tutayım isterseniz. Şu kısmında bir çekme aparatı bulunuyor. Onu şöyle kaldırdığımız zaman bu şekilde açılıyor saat kutusu. Bir sünger var burada. Garanti kartı vesaire. İçerisinde de benim çıkardığım ekstra baklalar var. Ben 4 adet bakla çıkarmışım. 16 santim bileğime. Saat Ersa saat garantili geliyor. Türkiye'den aldığınız zaman Kosovalı saat üzerinden satın almıştım ben. Kutunun içi dışı gayet şık. Çok fazla üzerinde durmak istemiyorum bu tür konuların. Ama fiyat bandının hak ettiğinin de üzerinde belki de güzel bir kutusu vardır diyebilirim. Basit bir şey yapmamış Bulova burada.
Sıra geldi Jetstar'ın ölçülerine bakmaya. Elimize kumpasımızı aldık. Şöyle kasa çapını ölçmek için en geniş düzlemden bakıyorum. 39.7 milim çıkacak. 40 mm kasa çapına sahip saat zaten normaldir. Şöyle lug to lug aralığına da isterseniz bir bakalım. Saat bileğimizde ne kadar yer kaplıyor onu bir ölçelim isterseniz. Saat yaklaşık olarak 45 mm yer kaplıyor. Oldukça kompakt bir saat olduğunu söylemem lazım. Bulova bu Precisionist mekanizmasını ilk kez bu Jetstar modellerinde uygun, makul, çoğu insanın bileğine hitap edecek düzeyde bir saate koydu. Daha öncesinde Accutron vesaire gibi farklı modellerinde kullanmıştı bu 262 kHz işaretinden de anladığımız, o şekilde ayırt ettiğimiz NM50 kodlu mekanizmayı. Ancak hepsinin boyutu çok çok büyüktü birçok kullanıcı için. Yani 44, 45, 46 milimetrelik saatlere koyuyorlardı ve bu da herkese hitap etmiyordu. Bulova bu anlamda çok güzel bir iş yapıp, bana göre akıllıca bir iş yapıp Jetstar'ı 40 mm çapında üretti. Saatin camı safir, kristal ve kubbe efektli, kubbe ayrıntılı bir cam. Buna rağmen kalınlığı ise yaklaşık 12 mm. Buna şöyle gördüğünüz zaman anlayacaksınız siz de, cam dahil dediğim gibi kuvars bir mekanizma olmasının bunda payı büyük. Saat kompakt ve ince bir saat. Şöyle yandan baktığımız zaman gerçekten de bileği güzel sarmaladığını ve tasarım olarak da hafiften ortadan bileğin dış kısımlarına doğru incelerek, daha doğrusu bileğe yakınlaşarak gittiğini görüyoruz. Bu da saatin daha konforlu hale gelmesini sağlıyor. Şimdi saatin bileziğinden bahsedelim isterseniz. Bileziği kasada 20 mm ile başlıyor. Solid link ve kasaya tam olarak giren tarzda bir bileziğe sahip saat. Gördüğünüz üzere folded değil ve bileziğin quick release dediğimiz bu şu şekilde göstereyim, pinleri mevcut. Buraya tırnağınızı sokuyorsunuz. Bastırdığınız zaman açılıyor. Tıpkı Tissot PRX'lerde olduğu gibi kolay çıkarılıp takılabilen güzel bir bileziği var saatin. İşçiliğine vesaire sonra değineceğim. Şimdilik yalnızca ölçülerden bahsedelim. 20 mm ile başlıyor dediğim gibi. Bakalım herhangi bir daralma var mı? Daralmaya şöyle birlikte göz atalım. Evet, yaklaşık 17,5 milimetrelere kadar daralıyor. Yani 2-2,5 milimetre kadar bir daralma söz konusu saatte. Saatin bileziğinde. Bu da yine hem saatin daha şık gözükmesini sağlıyor hem de konforu yine artıran detaylardan biri. Jetstar'la Bulova gerçekten kullanıcı dostu, çoğu insana hitap edebilen bir saat yapmış. Bunu tekrar söylemek isterim.
Gelelim saatin ağırlığına. Ben 4 bakla çıkarmıştım videonun başında dediğim gibi. 140 gram bir ağırlığı var saatin. 140 gram oldukça standart kabul edebilecek bir ağırlık. Saat dolu, kaliteli hissettiriyor genel olarak hem işçiliğiyle hem de ağırlığıyla, yani dolgun bir saat olduğunu, tok bir saat olduğunu kesinlikle söylemem lazım. Birçok bu tarz kendine ait bilezikleri üreten, özellikle de kendi tasarımlarını üreten saatlerin ağırlıkları noktasında bazen çok ağır, bazen çok hafif kaldıklarını gözlemleyebiliyoruz. Bulova burada öyle bir şey yapmamış, tam kararına bir ağırlığı vardır denilebilir. Gelelim Jetstar'ın tasarım öğelerine. Şimdi bir kere her şeyden önce ben bu saate ilk görüşte aşık olmuş biriyim. O yüzden bazı sözcükleri seçerken yine de kendimi frenlemeye çalışacağım ama şimdiden söyleyeyim, biraz yanlı davranabilirim. Öncelikle saate şöyle bir baktığımız zaman en dikkat çekici şeyin kadranı olduğunu söylemek lazım. Kadranın rengi özellikle. Burada seçilen bordoya yakın, bu kızıla çalan güzel bir kırmızı tonu saati çok çarpıcı bir hale getirmiş. Bunu bilhassa ışık altında çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Gün ışığı altında saat gerçekten canlanıyor. Şu an mesela çok fazla bir ışık açık değil. Yalnızca bir tane tepe lambası açmıştım. O da uzaktan aslında vuruyor buraya. Ona rağmen saat hem okunurluk anlamında hem de göze çok batması anlamında, daha doğrusu göze çarpıcı gelmesi anlamında oldukça dikkat çekici bir kadrana sahip. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. İndislere baktığımız zaman saatin indisleri şöyle yakınlaştırayım. Orta kısımlarında daha çok bayrak kırmızısına yakın, bayrak kırmızısından biraz daha koyu bir renk tercih edildiğini görüyoruz. Bu da hem saatin okunurluğunu artırmış hem de sıkıcı olmaktan kurtarmış diyebilirim kadranı. Kadranda bir sunray efekti de var. Sunburst gibi çok böyle belirgin, keskin hatlara sahip değil. Ancak ışıkla oynadığımda şöyle gösterebilirim. Biraz ışık çarpacak, yansıyacak sizlere, kusura bakmayın. Ama bu sunray efektinin, yani güneş ışığı süzmesi, özür diliyorum, hüzmesi şeklinde bir efektin olduğunu da söylemem lazım. Yani kadrana şöyle iyice yakınlaştıracak olursam bakın, sade standardın dışında bir tercih yapıldığını söylemem kesinlikle gerekiyor. Pekala, başka neler dikkatimizi çekiyor saate baktığımız zaman? Bir kere her şeyden önce saniye kolu çok dikkat çekiyor da oraya gelmeyeceğim henüz. Kasası çok dikkat çekiyor. Kasaya baktığınız zaman standardın dışında özel bir tasarım olduğunu görüyoruz. Bulova kendi tasarım tercihlerini yapan bir köklü bir saat firması. Dolayısıyla herhangi bir saate özenme vesaire durumu söz konusu değil. Kendi içerisinde kendi Çemberi dahilinde bu saati değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Saat köşeli gibi gözüken aslında oval bir tasarıma sahip kasa anlamında konuşacak olursak. Kasayı şöyle profilden bir incelediğimiz zaman şöyle göstereyim. Belirli bölgelerde, yani bezelinin özellikle tamamen daire olduğunu, ancak bezelin dışında, yani saatin kollarının, boynuzlarının, artık her ne diyorsanız onların da köşeli yapılarda olduğunu söylemem lazım. Polisaj işçiliği olduğu için her yerde bu çok belirgin değil. Ancak yanlara geçtiğimiz zaman özellikle şu taraftan göreceksiniz ki bir fırçalama işçiliği mevcut. Dikey bir fırçalama var burada. Polisajlı yüzeylerin hemen altında dikey bir fırçalama yapılmış. Bu da saati yine hani tamamen polisajlayıp bütün bu işçiliğin görünmemesinin önüne geçmiştir denilebilir. Şuradan görüyorsunuz köşeli tasarım dilini. Aynı şekilde yanlara doğru hafiften bombeli, daha doğrusu hatları biraz daha bileğe doğru incelen bir yapıda olduğunu göreceğiz saatin. Bu da yandan bakıldığında şöyle göstereyim tekrar, bir UFO'ya benzetiyor saatin kasasını. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Saatin bu safir camı bombeli bir cam. Kubbe tarzında üretilmiş. Dome efekt verilmiş buna. Şöyle yanlardan falan baktığımız zaman bu bozma efektinin, bu distortion dediğimiz etkinin varlığını gözlemleyebiliyoruz. Saatin tepesinde Bulova'nın logosunu göreceğiz. Aynı şekilde saat 12 yönünün hemen altında beyaz bir text Bulova yazısını görüyoruz. Aşağıda alt yönün üzerinde 262 kHz yazısını göreceğiz ve üzerinde bir sonsuz işareti var. Bu sonsuz işareti ne anlama geliyor? İşte ondan şimdi bahsedelim. Tıpkı Bulova yazısı ve 262 kHz yazısı gibi beyaz renge boyanmış bir saniye kolumuz var. O saniye kolunun nasıl akıcı olduğunu görüyorsunuzdur. Bunu aslında bu mekanizmayı simgeleyen bir yazı o. Saatte NM50 mekanizma var dediğim gibi, çalışma frekansı 262 kHz. Bu yüzden bunu da saatlerine koymak istemişler. Seiko da yapıyor bunu. Spring Drive yazıyor mesela, Spring Drive'a sahip olan saatlerin altına. Bulova da bu şekilde bir tercihte bulunmuş. Bence çok şık gözüküyor. Ve saniye kolunun akışı gerçekten bu saate aşık olmamın sebeplerinden birisi diyebilirim kesinlikle. Saatin indislerine geçelim şöyle. İndislerinin applied, yani uygulanmış indisler olduğunu göreceğim. Minute track'e baktığımız zaman onun da yine bir boyuta sahip olduğunu göreceğim. Şöyle göstereyim size minute track dediğim kısmı. Şu dakikaların yer aldığı o çeperden bahsediyorum. O çeper kadranla aynı renge sahip değil, daha koyu bir kızıl ve orada farklı bir parça olduğunu da yine anlayabiliyoruz.
Ve o parçanın içerisinden, yani o mini track'in içerisinden çıkan indisleri göreceksiniz. Bu indisler çok koyu renkteler. Sanıyorum şöyle tekrar bakayım. Evet, siyah renkteler. Ortalarında kırmızı var dediğim gibi. Ancak 10, 11, 2, 4 yani gibi çift sayılarda şöyle göreceğiz ki şimdi ışığı çok güzel yakaladı. Oralarda yine gümüş aksanlar var. Oralarda çelik bazı parçalar var. Bunlar saatin hem ışıkla oynaması anlamında, hem görünürlük anlamında, hem de göze şık gelmesi anlamında etkili. Gelelim saatin bileziğine. Saatin bileziği bir kere şöyle tekrar bir sileceğim buraları. Çok özel bir bilezik. Daha önce hiçbir saatte benim görmediğim tarzda bir bilezik. Tıpkı Tissot PRX gibi kendine has güzel bir bileziği var. Hatta PRX için bile hani farklı bilezikleri andırıyor denilebilir ama ben bu şekilde bir bileziği hiçbir saatte açıkçası görmemiştim daha önce. E'yi andırıyor. Yani E harfini ya da pencereleri andırıyor. Artık nasıl baktığınıza da bağlı. Şöyle görüyoruz. Açacağım biraz. Arka kısmından da göstermek istiyorum. Yani tasarımı şuradan alta bakacak olursanız oldukça farklı. İki tane kare ortada var ve bunun etrafında polisajlı, yer yer fırçalı, ne bileyim artık iki tane E'ye benzeyen ya da iki tane üst üste konulmuş I harfine, büyük Roma rakamıyla I harfine benzeyen farklı bir bileziği olduğunu söylemem lazım. Bu farklılık kötü mü? Hayır, kesinlikle değil. Saatle çok güzel uyuyor bir kere, uyum sağlıyor. Saatin tasarımını gerçekten tamamlayıcı bir etkiye sahip. Ve hem polisajlı hem fırçalı bir işçilik kullanılmış olması burada doğru tercihtir diye kesinlikle düşünüyorum. Şöyle saatin kelebek toka kısmına geldiğimizde kapatacağım orayı bir şöyle sizlere. Tam bir böyle bütünlükte sağlanmış oluyor. Saatin artikülasyonu da gerçekten oldukça iyi. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Yani bilezik yağ gibi kayıyor denilebilir. Hiçbir şekilde bir sertlik vesaire durum söz konusu değil. Aynı şekilde toka kısmına geldiğimizde de çok güzel bir işçilik bizleri karşılıyor. Yani şuradaki sticker vesaire duruyor. Hem polisajlı, hiçbir şekilde sivri bir yüzey, keskin bir yüzey vesaire yok. Çalışma prensibi olarak da işini gayet güzel yerine getiriyor. Klik vesaire hissiyatı oldukça iyi duyduğunuz üzere. Ve çok çok kaliteli bir bilezik olduğunu söylemem lazım. Bu saatin farklı renk varyantları var. O varyantlar birinde o varyantların sanıyorum limited edition bir gümüş kadranı var bu saatin. Onda deri kordon da geliyor. Ancak ben bunu tercih etmiştim. Bunda herhangi bir deri kordon, yedek kordon vesaire gelmiyor.
Peki saatin arkasına doğru geçelim. Saatin arkasında mekanizmanın, Precisionist mekanizmasının hem logosunu hem tekstini göreceğim. Bulova yazısı yukarıda, safir cam olduğunu söylüyor. Quartz mekanizma denilmiş vesaire. 50 metre su geçirmezlik ibaresi de yine şurada yer alıyor. Bu bir dress watch. Dress watch olduğu için çok fazla su geçirmezlik aranmaz. Şöyle bir algı var bizde nedense. Yani çok yüksek su geçirmezlik iyidir, diğerleri işe yaramaz gibi. Hayır, o saatten saate değişir sevgili arkadaşlar. Yani bugün yüz binlerce dolara satılan Patek Philippe'lerin Nautilus modelleri 30 metre su geçirmezliğe sahiptir mesela ve kimse bundan şikayetçi değil. Çünkü o saatte yüzmeyin diye yapmışlar. Yani o saat bir dress watch'tır. Takım elbiseyle giyilir. En fazla üzerine yağmur yağabilir, su damlayabilir ve el yıkanabilir. Bu kadar. Aynı şekilde burada da öyle bir durum söz konusu. 50 metre su geçirmezlik şu demek aslında. Su sıçrayabilir, el yıkanabilir ya da yağmurda vesaire gezilebilir. Bu kadar. Yani herhangi bir şekilde bir yere dalmayın. Derin sulara bu şeyle, saatle girmeyin, havuza, denize vesaire gibi demişler bizlere. Zaten böyle bir saat giyiyorsak, yani saatin tasarımına bakacak olursak buna ben bir havuza gideyim, denize gideyim denmez. O yüzden Bulova'nın da eleştirilecek bir tarafı olduğunu düşünmüyorum bu anlamda. Bu algıdan da biraz bahsetmek istedim. Yani saatin amacına bakmak lazım. Örneğin hani bir hatchback bir arabayı, işte bir Opel Corsa'yı biz mesela ya bununla araziye çıkılmıyor diye düşünmeyiz. O aracı o özelliğiyle, o noksanlığıyla eleştirmeyiz. Ancak tabii ki bir pick-up tarzı 4x4, yerden yüksek ya da bir SUV vesaireyi tabii ki eleştirebiliriz. Bu onun gibi biraz. Bu bir dress watch. O yüzden 30 metre, 50 metre, en fazla 100 metre su geçirmezlik görüyoruz. Bu tür saatlerde. Tissot'da mesela 100 metre su geçirmezlik vardı. Burada 50 metre var. X arasında bir fark yok. Şöyle bir fark yok teknik olarak. Ben X ile de havuza veya denize girmem. Böyle bir fark yok. Yani dolayısıyla X ile de girerseniz problem yaşayabilirsiniz. Buna da girmeyin, ona da girmeyin şeklinde özetleyebilirim.
Gelelim saatin lümenine. Saat yeşil bir lümene sahip. Çok kalıcı olduğunu söyleyemem. İlk bakışta inanılmaz parlaktır da diyemem. Şöyle göreceksiniz. Çok rahat bir şekilde okunabiliyor. İlk yarım saat kadar falan. Sonrasında sönmeye başlıyor zaten. Bu bir dress watch. Çok fazla bir lümen ve tıpkı işte su geçirmezlik bekleyemediğimiz gibi lümen de bekleyemiyoruz. Ancak iş görüyor mu? Görüyor. Tıpkı PRX'te olduğu gibi. PRX'e nazaran daha görünebilir bir saat. Çünkü indislerde gördüğünüz üzere hem mini track'e yakın kısımlarda düz çizgi şeklinde hem de kadranın ortasına doğru gittikçe daireler şeklinde bir lümeni var. Dolayısıyla daha görünür. Ancak hani çok güçlüdür ve çok kalıcıdır diyemem. Bir dress watch'tan beklenebilecek bir lümen performansına sahip.
Pekala, şimdi sıra geldi saatle ilgili genel görüşlerimi sizlere aktarmaya. Bu süre boyunca bileğimi çok fazla hareket ettirmeyeceğim ki sizler de bu saniye kolunun ne kadar güzel aktığını, ne kadar göze hoş geldiğini gözlemleyebilin. Ki bence bu da saatin en çarpıcı özelliği. Şimdi öncelikle birkaç bilgi vermek istiyorum saatle ilgili. Bulova'dan biraz biraz videonun başında bahsettim. Çok köklü bir marka Bulova. O konulara belki sonradan girerim. Yani markalarla ilgili özel videolar da yapmayı düşünüyorum ileride. O yüzden çok detaya inmeyeceğim. Ama 1973 yılında Bulova ilk kez Jet Star modelini üretiyor. Ve 2023'ün sonunda yaklaşık 7-8 ay önce, belki daha da eski olabilir, 1-2 ay daha, bu modeli tekrar canlandırıyorlar ve çok makul bir boyutta canlandırıyorlar videonun başında dediğim gibi. Bu Precisionist mekanizmasını da bu saatlere entegre etmiş oluyorlar bu sayede. Ben çok satacağını düşünüyorum bu saatlerin dünya çapında, eğer yeterince duyulurlarsa. Bulova böyle herkesin net bir şekilde fikir sahibi olduğu bir marka değil. Biraz böyle arada derede kalmış bir marka ki ben de bu tür şeyleri çok severim. Yani herkeste olan, her yerde bulunan bir saati almaktansa mesela PRX gibi, PRX sokaktaki 10 kişiden 11'inde falan var şu anda. Yani hani ne yazık ki de demek istemiyorum aslında, çok güzel bir şey, güzel bir saat zaten. İstediği kadar insan kullansın, benim çok umurumda olan bir şey değil. Ama yine de hani herkesin de bilmediği özel bir parça almak da bence güzel. Ona sahip olmak da güzel bir hissiyat. Çok fazla yok. Türkiye'de sanmıyorum ben bu saatin 10 kişide bile olduğunu. Şu an için en azından konuşuyorum. Her neyse. Ve saati özel kılan tabii ki mekanizması dediğim gibi. Şimdi bu mekanizma, evet kuvars bir mekanizma, pilli bir mekanizma ama özel bir mekanizma bu. Şöyle söyleyeyim, dünyanın en iyi zaman tutan mekanizmalarından biri. Bu konuda çok iddialı Bulova. Senede 10 saniye kadar sapma değerine sahip. Bu 10 saniye inanılmaz bir rakam. Şöyle söyleyeyim, normalde iyi bir kuvars saat, yani gerçekten kaliteli birkaç bin dolara alınan bir saat, ayda 5-10 saniye sapar ve biz buna evet iyi deriz yani. 5 saniye sapıyorsa çok iyi bir kuvars mekanizmadır deriz. Bulova burada ayda 1 saniye civarı saptığını iddia ediyor. Ve kullanıcılar uzun dönem kullanmalarında da bunu teyit eder nitelikte şeyler söylüyorlar. Ben internette araştırmalar yaptım. Yani birkaç ayda birkaç saniye ancak kazandı ya da kaybetti şeklinde şeyler duydum. Bu çok özel bir şey. Yani normal bir kuvars mekanizmadan 8 kat daha sık bir frekansta çalışıyor bu saatin içerisindeki tüm o aksam. Çok detaya da girmek istemiyorum. Açıkçası aşırı anladığım konularda değil elbette. Bu işin mühendisliği tarafında değiliz. Bizler kullanıcıyız, saat sever kişileriz. Ama araştırdığım kadarıyla özel bir kristal kullanılıyor. Efendim işte buna çok fazla bir frekans veriliyor. Bu voltajı, bu taş, bu kristal, işte içerisindeki Bütün o şeylere, ne diyelim efendim, çarklara ve step motora aktarıyor. Ve bu da saniyenin işte step motor sayesinde saniyede 16 kere titreşmesine sebep oluyor. Daha doğrusu 16 kez hareket veriyor vesaire. Bu da çok akıcı bir hareket sağlıyor. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman bu saate en yakın mekanizmalar işte Spring Drive'lar. Yani bundan daha iyisi Spring Drive, daha doğrusu öyle söyleyeyim ben size. Bir de sanıyorum Longines markasının Ultra Precision diye bir mekanizması olsa gerek. O da bildiğim kadarıyla çok çok iyi bir, çok çok akışkan bir mekanizma. Şimdi en ucuz Spring Drive mesela bildiğim kadarıyla 4000 dolar civarında. 4000 dolar nere, bu saat nere? 400-500 dolara satılıyor bu saatler. İnanılmaz bir fiyat farkı var arada. Ve zaman tutma anlamında da çok iyi Bulova. İçerisinde Reneta CR 2016 sanıyorum kodlu pil kullanılıyor. Ve hani çok akıcı çalışıyor. İşte hani frekans değeri yüksek. Bu yüzden senede bir mi pil değişir ya da 6 ayda bir mi falan gibi de düşünmeye gerek yok. Kullanım kılavuzundan gördüğüm kadarıyla 3 yıl kadar gidebiliyor bataryası, pili saatin. Bu anlamda da bir problemi yok. Yani kuvars ancak çok özel bir kuvars. Dünyadaki sayılı kuvarslardan biri ve isterseniz sizler de araştırabilirsiniz. Bu NM50 Miyota'nın bu mekanizması dünyanın en iyi zaman tutan mekanizmalarından biri. Yani sıradan bir 3-5 dolarlık bir mekanizma yok bu saatin içerisinde kesinlikle. Patenti vesairesi bunlara ait, Miyota ailesine ait bir mekanizma var işin içinde. Ve bence yani bu mekanizmayı çok daha fazla yerde kullanabilir Bulova. Bu saatlerine de koymuşlar. Peki Bulova nasıl bir marka? Bir Amerikan markası aslında. Çok köklü bir marka. Videonun başında çeşitli bilgiler verdim. Çok da dediğim gibi detaya girmek istemiyorum. Farklı bir video çekeceğim markalarla ilgili ileride. Ancak 2008 yılında Citizen'a satılıyorlar. 250 milyon dolar gibi bir fiyata. O günden beri de Citizen markayı tekrar bir canlandırmaya çalışıyor. Bence en büyük atakları bu Jet Star modelleri oldu. Bakalım ileride neler olacak. Şimdi gelelim benim intibama. Ben saatin gerçekten gerek malzeme kalitesiyle, gerek içerisindeki mekanizmayla, gerekse bu akışkan, akıcı saniye koluyla çok çok iyi bir saat, çok çok fiyat performans saati, iyi bir fiyat performans saati olduğunu düşünüyorum. Bu fiyat bandına Japon rakiplerine baktığımızda açıkçası çok elle tutulur markalar, daha doğrusu modeller yok. Ancak bu hem tasarımıyla hem kullanılan renklerle, renk seçimleriyle özel bir saat diye düşünüyorum. Saatin şöyle bir çevireyim, bileziği vesaire, hani videonun içerisinde de söyledim. Kendimi tekrara düşmek istemem. Çok çok özel bir ve farklı, yani sıra dışı bir bileziğe sahip. Kasa tasarımı vesaire de o şekilde.
Ve otomatik sevip de yani saniyede bir tik tik şeklinde atmasını sevmeyip ama aynı zamanda hem ucuz yollu hem çok kaliteli, göze hoş gelen ve kaliteli işçilik ve malzemeye sahip bir saat almak isteyen bir birey için bence Jet Star çok iyi bir seçenek. En iyi seçeneklerden biri belki de piyasadaki. Böyle düşünüyorum. Saatle ilgili yani olumsuz tek bir şey söyleyemiyorum. Yani lümeni biraz zayıf ama bu bir dress watch. Beklenebilir bir şey bu. Şaşırtıcı değil. Efendim 50 metre su geçirmezliği var videoda dedim. Bu da şaşırtıcı bir şey değil. İşte efendim saatin kutusu çok güzel. İşte garantisi vesairesi çok büyük bir markanın zaten şemsiyesi altında. Dolayısıyla hiçbir sorun yok. Türkiye'de de aynı şekilde Ersa gibi büyük bir marka, büyük bir distribütör var arkasında bu işin. Dolayısıyla bir kullanıcı açısından herhangi bir sorun yaşatacak bir saat değil. Böyle düşünüyorum. Evet, görüşlerim bunlardı. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolara, yani en azından bu videoya like atmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Fazla bir kitleye hitap etmeye çalışıyorum. Şu anda olduğumuzdan daha fazlaya ulaşmaya çalışıyorum. Bu açıdan destek verirseniz şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum.